Binicisiyle bütünleşen atlar rüzgar ve kum zemine meydan okuyor. Sporcular dört nala koşan at üstünde cirit sopasını rakibe isabet ettirmeye çalışıyor. Türklerin atasporu cirit Bayburt'ta çok seviliyor.
Halkımız her zamanki gibi yine ilgi gösterdiler. Özellikle il dışından bir takımın gelmesi bu ilgiyi daha da artırdı. Elimizden geldiği kadar bu atasporunu yaşatmaya devam ediyoruz.
Bayburt Atlı Spor Kulübü son olarak Erzurum Korkut Ata Atlı Spor Kulübü'nü ağırladı.
Bayburt Erzurum dostluğu her zaman her daim ön planda. Biz sürekli bu organizasyonu yapıyoruz. Bütün derdimiz bizden sonraki nesillere bu işi de aktarabilmek.
Heyecan dolu anlara izleyicilerin ilgisi hiç bitmiyor.
Çoluk çocuk hep beraber geldik at binmeye. Her defasında e, zaten Oğul Sefa bizim Günalp Bey'in atı gibi, dedesinin atı. Devrelerinde de çocuklara aşılıyoruz at sevdasını.
Çevik biniciler ve süratli atların nefes kesen mücadelesinde kazanan her zaman dostluk oluyor.